Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yaz aylarının yaklaştığı bu günlerde hala havalar soğuk da olsa size çok güzel bir projeyle geldim. Üzerimde görmüş olduğunuz bu sade, zarif, tığ işi, pardon <laughs> şiş işi bluzu çalışacağız. Genelde hep tığ yapıyorduk. İlk defa şişle çalışacağız. Gerçekten çok zarif, çok sade. Ben özellikle sade ve zarif olmasını tercih ettim. O yüzden gördüğünüz gibi bir desen, desen, bir model falan uygulamadım. Sadece lastik ve üzerine düz örgüyle bu büstiyeri hazırladım. Ben beyazını hazırladım. Siz dilediğiniz renklerde hazırlayabilirsiniz. Gerçekten de kurtarıcı bir parça. Hem yaz ayları hem de ilkbahar ve sonbaharda şahane olur. Yapımını, bütün detaylarını her zamanki gibi anlattım. Şöyle arkadan da göstereyim. İçime bluz giydiğim için biraz şuralar bozuk görünebilir. Çünkü göğüs dekoltesini kapatsın diye şöyle içime bir straptez giydim. Ama tek başına gerçekten duruşu şahane. Özellikle yazlık yerlerde çok rahatlıkla giyebilirsiniz. Şöyle tekrar gösterelim. Yapımı çok kolay. Bütün detayları zaten videoda bahsettim. Sadece bir yumak nako denim ve üç buçuk numaralı şiş ile bu bluzu elde ettim. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. O zaman iyi seyirler. Evet, şimdi arka bedenle başladım. yetmiş dört ilmek attım S beden için. Kızım da anlatıyor bu arada. Sen biraz dur Ela, tamam ben anlatayım sonra sen anlat. yetmiş dört ilmek başladım. Ardından da e, iki ters bir düz şeklinde ön yüze gelecek şekilde lastik hazırladım. Arkada da iki düz bir ters şeklinde. Şşt, tamam kızım. Şimdi kaç santim örmüşüm hemen onu an- söyleyeyim size. Bir saniye, sen şu ucundan tut kızım. Hayır. Evet, bu şekilde izin vermiyor ve bütün videolarım engelleniyor. Al anneciğim. Tamam. Aferin. Hemen şöyle ölçelim kaç santimmiş. Evet, şöyle bakın. sekiz santim, hatta sekiz buçuk santim. Al.
Ama
Lastik örmüşüm. Ee, sıra olarak şimdi saymadım. Hani santim olarak söyleyeyim. sekiz buçuk dokuz santim. Ee, lastiği örüyoruz. Bu da bu arada anlatıyor. Şşt, tamam, sakin ol. Ardından da şöyle on buçuk santim ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde hiçbir artırma eksiltme yapmadan yetmiş dört ilmeği ördüm. Şimdi arka beden için kesme yapacağım. Hemen kesmelere geçelim. Arka bedende kesmelere başlıyoruz. Şşt, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın sağ taraftayım. İki tane ilmeğime birlikte girip kesiyorum ve bir tane kesme yapıyorum. Daha sonra bir tane daha kesme yapıyorum. İkisine yine birlikte giriyorum. İkinci kesmemi yapıyorum. Şimdi sıra sonunda beş tane ilmek kalıncaya kadar bütün ilmeklerimi normal düz olarak örüyorum. E, sıra sonunda yine iki tane kesme yapacağım.
Benim şu an toplamda yetmiş dört tane ilmeğim var örgünün arka yüzü için. Evet, geldim sıra sonuna, beş tane ilmeğim var. Şimdi bakın şöyle ilmeklerin yönünü değiştiriyorum. Şöyle bakın sağa yatacak şekilde ikisine birlikte gör-, giriyorum ve kesmemi yapıyorum. Yani bu tarafta da sağa yatması gerekiyor. Bu arada Ela da başka bir, e, örnek anlatıyor. Resmen beni taklit ediyor. İkisine de girdim. Bunları da sağa kestim ve son ilmeğimi de normal düz olarak ördüm. Yani, e, bu taraftaki ilmeklerim, yani örgünün sonundaki ilmekler böyle bakın sağa yatacak. E, örgünün başındakiler de bakın sola yatacak. Evet, şimdi sıramı tamamladım. Arka yüzde kesme yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüzde tekrar kesme yapacağız. Tekrar örgünün ön yüzündeyim. İkinci kesmemi yapacağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi sıradaki iki ilmeğe yine giriyorum ve kesiyorum. Ardından sıradaki iki ilmeğe de tekrar giriyorum ve kesiyorum. Evet. Böyle böyle yavaş yavaş kesmelerimizi yapacağız. Şimdi yine sıra sonunda beş tane ilmek kalıncaya kadar araları düz olarak örüyorum. Sıra sonunda da yine kesme yapacağım. Geldim sıra sonuna, beş tane ilmeğim var. Şimdi şurayı bir detaylı göstermek istiyorum. Şimdi bakın, ilmeği böyle şişime geçirdim. Diğerini de geçirdim. Daha sonra ikisinin içinden girip ikisini birlikte ördüm. Böylelikle sağa doğru yatırmış oldum. Şimdi sıradaki iki ilmeğe aynısını yapıyorum. Ve ikinci kesmemi yapıyorum. Şimdi son ilmeğimi de normal düz olarak örüyorum. Evet, böylece tekrar kesmemi yapmış oldum. Şimdi iki sıra ben size kesmeleri gösterdim. Örgünün arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Düz olarak örüyoruz. Ön yüzünde sağ tarafta iki ilmek kesiyoruz. Sol tarafta iki ilmek kesiyoruz. Bu şekilde ben belli bir mesafeye kadar kesme yapacağım. Daha sonra size ne kadar yaptım, kaç ilmeğim kaldı onu söyleyeceğim.
Baba.
Evet, ben kesme yaptıktan sonra bayağı bir devam ettirdim. Evet, ben kesmemi bayağı bir yaptım. Şöyle bakın kaç tane ilmek kalmış. Hemen size söyleyeceğim. yetmiş dört ilmek başlamıştık. Ee, şu an artık bu kesme benim için yeterli. Evet, ilmek sayım otuz beşe düşmüş. Şimdi saydım. Kalan bu otuz beş ilmeğimi de artık keseceğim.
Tamamen keseceğim yani. Şöyle bakın, bütün ilmeklerimi ikili ikili alıyorum ve kesiyorum. Şöyle tekli de yapabiliriz. Örüp diğerinin içinden geçirip. Böyle daha kolay, hatta böyle yapalım. Evet, bu şekilde bakın bütün ilmeklerimi kapatıyorum. Şöyle kesme yaptığımız kısım. Bu arada ipim gerçekten çok güzel. Yumuşacık bir ip. Yani koton olarak gerçekten mükemmel bir ip.
Up, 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 up,
Efendim. Hı, sen de söyle bakayım nasıl öreceklermiş?
up,
Söyle bakayım nasıl yapsınlar?
up,
Hmm, öyle mi yapmaları gerekiyormuş?
B,
Evet, anlat bakayım.
D, D,
<laughs> Evet, kesmelerimi bitirdim.
D.
Şöyle bakın, bir tane ilmeğim kaldı. Son ilmeğimi de şöyle zincir çeker gibi içinden geçiriyorum ve artık koparabilirim, kesebilirim. <clears throat> Şöyle bir duruşuna bakalım. Evet. Şöyle düz örgü olduğu için içe doğru kıvrılma oluyor ama, e, önü de örüp diktiğimiz zaman gayet, e, güzel olacak. Şimdi bu arka beden, e, gelelim artık ön bedene. Evet, sıra geldi ön bedeni yapmaya. Ön beden, e, arkaya göre daha geniş olması gerekiyor göğüs detayından dolayı. E, o yüzden arkada yetmiş dört ilmek atıp örmüştüm. Şimdi seksen ilmek atıp öreceğim. Rahat olsun istiyorum ve çok üzerime yapışan şeyleri artık sevmiyorum. Daha biraz daha rahat, fresh şeyler seviyorum. O yüzden de seksen tane ilmek atacağım. Bakalım ortaya ne çıkacak. Cidden ben de çok merak ediyorum. seksen tane ilmeğimi atıyorum. Hem de şu detayı anlamayanlar için bu lastik kısmını da bir göstermek istiyorum. Evet, seksen tane ilmeğimi attım. Şimdi örgünün arka yüzünden model kurulumunu yapıyorum. Yani şu lastik kurulumunu yapıyorum. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Birinci sıra olduğu için. Şimdi bir tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Örgünün arka yüzünde lastiği böyle örüyoruz. Bir ters, iki düz. Bir ters, iki düz. Evet. Şimdi bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Bir ters, iki düz. Örgünün ön yüzünde de iki ters, bir düz olacak.
Evet, şimdi örgünün ön yüzündeyim. Artık kenar ilmeklerini örmeden alıyorum. İlmekleri gördüğüm şekliyle iki ters bir düz şeklinde örüyorum. Bundan sonra lastik boyunca yapılacak işlem bu. Herhangi bir artırma veya eksiltme yapmıyorum. Sadece iki ters bir düz olarak lastiğimi örüyorum. Bununla aynı uzunlukta olacak. Bunu videonun başına söylemiştim. Ben şimdi bununla aynı uzunlukta öreyim. Yine ne kadar kaç santim ördüm hemen sizinle paylaşacağım. Şöyle sırayı da sayabilirsiniz. Ama sıra saymakla uğraşmayın diye şey yapacağım. E, santim olarak söyleyeceğim. Evet, lastiği şöyle gösteriyorum hemen. sekiz buçuk santim gibi ördükten sonra hiçbir artırma eksiltme yapmadan şöyle on yedi santim düz bir şekilde ördüm. Şimdi artık koltuk altı kesmesine geçebiliriz. Ee, bu arada şu arkada yaptığımız kesme ile koltuk altı kesmesiyle öndekinin eşit olması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Şöyle bakın, birbirine eşit olması lazım. Şimdi hemen kesmemize başlıyoruz. Evet, şimdi öncelikle koltuk altı kesmesiyle başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonraki bir ilmeği düz olarak örüyorum. Ardından da bakın iki ilmeğe birlikte girdim ve kesiyorum. Daha sonra tekrar iki ilmeğe birlikte girip kesiyorum. Yani toplamda iki tane kesme yapmış oldum. Şimdi aradaki ilmekleri düz bir şekilde örüyorum. Ta ki sıra sonunda altı tane ilmek kalıncaya kadar. Evet, sıra sonundayım. altı tane ilmeğim var. Yine şöyle iki ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Ve içinden girip bir tane kesiyorum. Sıradaki iki ilmeği de aynı şekilde yönünü değiştiriyorum. Ve kesiyorum. Sağa doğru böyle yatıyor. Kalan iki ilmeği de düz bir şekilde örüyorum. Ve koltuk altı için birinci kesme sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi arka yüzde hiçbir işlem yapmadan ekstra sadece ilmekleri gördüğüm şekliyle yani ters olarak örüyorum. Önde yine kesmelerle devam edeceğim. Evet, ikinci sıradayım şimdi. İkinci kesme sırasındayım. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Daha sonra iki ilmeğe birlikte giriyorum ve düz bir şekilde örüyorum.
Evet, bir ilmek kestikten sonra yine iki ilmeğe birlikte giriyorum ve ikisini de birlikte kesiyorum. Bu şekilde ikinci kesmemi yapmış oldum. Şimdi aradakileri yine düz örüyorum. Sonda altı tane ilmek kalıncaya kadar e, bu altı ilmeği de yine iki iki kesiyorum. Sonda kalan iki ilmeği de düz bir şekilde örüyorum. Arkayı ters örüp tekrar önde görüşelim. Yani bir önceki sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Evet, iki sıra kesme yaptım. Tekrar ön yüzdeyim. Şimdi artık e, yaka kısmından da, yani sadece koltuk altı değil yaka kısmından da kesmelere başlayacağız. Önce sağ tarafı öreceğiz. Sonra sol tarafı öreceğiz. Şimdi sağ tarafla devam edeceğiz. E, iki sıra kesme yaptıktan sonra toplam seksen ilmeğim vardı. İlmek sayım e, yetmiş ikiye düştü. sekiz tane ilmeğim gitti. Şimdi yetmiş iki ilmeği de otuz altı otuz altı şeklinde böldüm. Şimdi ilk sağ tarafı hemen örmeye başlayacağız. Hem koltuk altı kesmemize devam edeceğiz hem yaka kesmemize. Ee, ama koltuk altında daha önceki sıralarda ikişer tane kesme yapıyorduk. Ee, şimdi artık bu kesmeyi bire düşürdüm. Şimdi bir tane kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. İki ilmeğe girdim. İkisini birlikte örerek bir tane kesme yaptım. Şimdi aradaki ilmekleri düz bir şekilde örüyorum. Ta ki nereye kadar? Ayraç koyduğum kısımda dört tane ilmek kalıncaya kadar. Evet, dört tane ilmeğim kaldı. Şimdi şöyle iki tane ilmeğin yönünü değiştiriyorum ve ikisini birlikte örüyorum ve kesmemi yapmış oldum yaka için. Kalan iki ilmeği de düz bir şekilde örüyorum ve ilk yaka kesmemi yapmış oldum. Şimdi arka yüze dönüyorum. Arka yüzde hiçbir işlem yapmadan bütün ilmekleri gördüğüm şekliyle örüyorum. Ön yüzde tekrar kesmelerde görüşelim. Tekrar ön yüzdeyim. Hemen kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeği düz ördüm. Yine bir tane kesme yapacağım. İkisine birlikte girip bir tane kesmemi yapıyorum. Aradaki ilmekleri düz olarak örüyorum. Ta ki nereye kadar? Sıra sonunda dört tane ilmeğim kalıncaya kadar. Evet, geldim sıra sonuna. Bakın dört tane ilmeğim kaldı. Hemen şöyle iki ilmeğin yönünü değiştiriyorum ve bir tane kesmemi yapıyorum. Kalan iki ilmeği de düz bir şekilde örüyorum. Ve ne yapmış oldum? Kesmemi yapmış oldum. Şimdi bu şekilde sağda ve solda birer tane kesme olacak şekilde arka yüzleri hiçbir kesme yapmadan ilmekleri gördüğümüz şekilde örerek belli bir mesafeye kadar geleceğim ben. Daha sonra kaç tane ilmeğim kaldı onu sizinle paylaşacağım. Hemen tamamlayıp dönüyorum.
Evet, böyle altı tane ilmek kalıncaya kadar kesmemi yaptım. Bakın şöyle bir görüntü var. Şimdi burayı bitirmeyi göstereceğim size. Yine örgünün ön yüzüne hemen geleyim. Evet, örgünün ön yüzündeyim. altı tane ilmeğim var. Şimdi bunu da kademeli olarak keseceğim. Bir tane düz ördüm. Şu iki ilmeği bakın. Şöyle yönlerini çevirerek ortadaki düz bir şekilde örüyorum ve şöyle bakın ortada bir birleştirme yapmış oldum. Son kalan iki ilmeği de örüyorum. Örgünün tekrar arka yüzünde ilmekleri gördüğüm şekliyle yan ters olarak örüyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Yine şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ortada bakın üç tane ilmeğim var. Şimdi şu ikisini şişime aktarıp şunun yönünü değiştiriyorum. Ardından da bakın bir, şu ikincisini de yönünü değiştiriyorum. Sağa doğru yatırıyorum yani. Diğerini de yönünü değiştiriyorum. Yani hepsinin yönünü sağa doğru yatırıp şu üçüne birlikte giriyorum. üç ilmek olduğu için biraz zor olabilir girmem. Şöyle becerebilirsem böyle gireceğim. Hı. Üçünü birlikte örerek kesiyorum. Son kalan ilmeğimi de örüyorum. Evet, bitişi bakın bu şekilde yapmış oldum. Şimdi üç tane ilmeğim kaldı. Bunları da şöyle keserek örgümü artık bitiriyorum. Birazcık ilmek bırakalım. Evet. Evet, sağ tarafı bakın bu şekilde örmüş oldum. Şöyle. Şimdi sol tarafta da aynı işlemi yapacağız. Aynı şekilde sağdan ve soldan birer tane eksiltme yaparak bu noktaya kadar geleceğiz. Burada da gösterdiğim gibi örgümüzü tamamlayacağız. Hemen ben tamamlayıp dönüyorum. Evet, şöyle örme işlemini bitirdim. Hatta bir tanesinin askısını da yaptım. Şimdi diğerini de yapımını sizlere göstereceğim. Şöyle ölçü de vermek istiyorum. Bakın lastikten başlayıp şu tepe noktasına kadar otuz santim.
En azından soranlar için. En olarak da birleştirdikten diktikten sonra söyleyeyim en iyisi. Şimdi böyle içe doğru kıvrıldığı için düz örgü enin çok doğru olmayabilir. Şimdi tam olarak bir yumak ipimi kullandım ben. Arkayı hazırladım, önü hazırladım ve önün bir tane askısını hazırladım. Diğer askı için de yeni ipimi açacağım. Şöyle hemen diğer ipimi açıyorum. Evet, askı için üç tane ilmeğim var şimdi. Hemen şöyle başa döndürüyorum ve hep aynı yüzden örüyorum. Yani örgünün arka yüzü yok. Hep ön yüzden örüyorum. Bakın üç tane ilmeğimi ördüm. Şöyle hemen misinamı çevirdim ve yine ön yüzden örüyorum. Bunu bebek şapkasında yapmıştım bu yöntemi. Güzel, basit bir yöntem. Duruşu da iyi. E, askı olarak da iyi olacağını düşündüm. Bunu küçük şişlerle de yapabilirsiniz. Böyle çorap şişleri var ya. Onlarla da yapabilirsiniz. Bir dakika, kafam karıştı. Yanlış yapacaktım. Evet. Bu şekilde döndüre döndüre örgünün tamamen ön yüzünden kordonu yapalım. Şöyle bakın, arkasının duruşu da böyle olacak. Tamamen ön yüzden örünce böyle yuvarlak güzel bir şekilde ortaya çıkıyor. Bunu da kaç santim örmüşüm? Bunu da hemen paylaşacağım. Bunu kendi bedeninize göre ayarlayabilirsiniz. Benimle aynı örmek zorunda değilsiniz. Evet, şöyle baktığımızda otuz üç santim uzunluğunda örmüşüm. Şimdi bunu da aynı uzunlukta öreceğim. Daha sonra dikmeye geçeceğim. Evet, askıları da ikisini de bitirdim. Şöyle bakın, birbirine eşit gelecek şekilde hazırladım. Şimdi artık ön bedenle arka bedeni birleştireceğim. Şöyle ipimi takacağım iğneme ve hemen birleştirmeye başlayacağım. Ortaya çıkan sonucu ben de çok merak ediyorum. Evet, iğnemi taktım. Şimdi dikmeye başlıyorum. Dış kenarlar birbirine bakacak şekilde. Bakın şurada çirkin bir görüntü var ya, bunu kapatmak için bir bu kanada batıyorum, bir bu kanada. Burada bakın tek bir düz ilmek oluşturacağım. Evet, bakın. Parlıyor beyaz ip olduğu için de biraz yapayım daha iyi anlaşılır. Evet, bakın şöyle karşıdan baktığımız zaman görüyor musunuz? Şuradaki iki bozuk kenarı bir bu kenardan bir bu kenardan batarak böyle şahane bir düz ilmeğe dönüştürüyorum.
Evet, lastiği bu şekilde bitireyim. Şuraya kadar aynı şekilde dikeceğim. Daha sonra beraber devam edelim. Evet, lastik kısmını diktim. Şöyle görüyorsunuz, gayet güzel bir birleştirme oldu. Hiç belli bile olmuyor birleştirme yerimiz. Şimdi yukarıya geldim. Şöyle bakın, kenar ilmeklerine bakıyorum. Düzgün olan kısımdan aynen devam ediyorum. Yine buradaki kanada bir tane batıyoruz. Karşıdaki kanattan çıkıyoruz. Buradaki kanada bakıyoruz. Karşıdakinden çıkıyoruz. Bunu da aynı şekilde güzel bir şekilde dikimini yapıyorum. Evet, bakın şöyle netleştirelim. Evet, yine gayet güzel oluyor. Şimdi bu noktaya kadar, koltuk altı kesmesi yaptığım noktaya kadar dikeceğim. Ardından diğer tarafı da aynı mantıkla dikeceğim. Daha sonra karşınızda olacağım. Evet, son olarak diktim, ütüledim ve karşınızda crop bluzum gerçekten harika oldu. Şuna bakar mısınız? Şahane, sade ve çok zarif oldu. Şimdi ben e, üzerime bir giyeyim. Daha sonra sizinle bütün detaylarını paylaşacağım. Gerçekten şahane oldu. Evet, dikmesi, ütülemesi derken artık son şeklini almış bulunmaktayız bluzun. Üzerime giydim. Gördüğünüz gibi çok sade, basit ama bence bir o kadar da güzel oldu. Şöyle görüyorsunuz, sadece düz örgü üzerine kurulmuş şahane bir bluz oldu. Bakın. Şu askıları ben biraz daha şöyle kısaltacağım. Çünkü göğüs dekoltesinin çok görünmesini istemiyorum. O yüzden biraz daha kısaltacağım. Ee, bu size kalmış. Şöyle içe dikeceğim yani. Artık istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle bakın, arkadan duruşu, önden duruşu. Çok sade, zarif ve gerçekten de çok güzel oldu. Benim çok içime sindi. Bence rengarenk yapıp yazın, sonbaharda, ilkbaharda her mevsimde kullanabiliriz. Hem böyle tek başına giyebiliriz sıcak havalarda, hem de böyle hafif ılıman havalarda hırka içine, gömlek içerisine, yani her türlü kombine olabilir. Ben çok beğendim, çok içime sindi. Videoda da bütün detaylarını anlatmaya çalıştım. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Farklı bir projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.